Herkese merhabalar arkadaşlar. Ayakkabı Dahisi kanalında yeni bir kargo açımına hoş geldiniz. Bugün Nike.com'dan güzel bir kargomuz var. Hemen şöyle bayağıdır da bekliyordu açıkçası. Niye bu kadar uzun sürdü bunu açmam bilemiyorum. Biraz heyecansızdım. Galiba tüm dünya biraz heyecansızdı. Çünkü çok fazla ses getirmedi. Çok fazla gündeme, piyasaya düşmedi. Ben de indirimde olduğu için almıştım. Şu anda hala indirimde. Muhtemelen sizler bu videoyu izlerken de yine indirimde olacak. Beklentim çok yok ama yine de ihtiyacı veren bir basketbol ayakkabısı olacağını düşünüyorum. Zaten detaylı performans incelemesi yapacağım. Şu anda sadece biliyorsunuz kargo açımı yapıyoruz. Ne kadar sürede geldi genelde en çok bana sorulan sorulardan biri oluyor. Sanki ben Nike yetkilisiymişim gibi. Abi ne zaman gelir, şöyle oldu, böyle oldu gibi. Yani genel itibariyle bir hafta 10 gün içerisinde geliyor ama çok geç kaldığı zamanlarda oldu. Daha erken geldiği zamanlarda oldu. Değişiyor her marka gibi. Nike'da belli olmuyor gönderimleri. Bir de biliyorsunuz yurt dışından geliyor. Dolayısıyla biraz beklemeniz gerekiyor. Tek bir ödeme yaparak direkt gümrük vergisi, kargosu hepsi içerisinde almış oluyorsunuz. Hani ekstra bir ücret çıkmıyor. Bu da yine bana çok sorulan sorulardan biri. Abi yurt dışından geliyorsa gümrük vergisi ödeyecek miyim, şu bu tarzında çok sorular oluyor. Halbuki yani sitede böyle bir şey de yazmıyor ama işte insanımız korkabiliyor veya endişe edebiliyor. Merak etmeyin, sipariş verin, geçin. Zaten açıklamaya da link bırakmış olurum. Evet, şöyle güzel bir kargo da geliyor. Hemen şöyle açalım. Dediğim gibi bayağıdır bekliyordu. Ben bu kutuları atmıyorum çünkü tekrar kullanmanız için şurada bir yapışkanı oluyor. Eğer iade etmek isterseniz de yine bu kutu içerisinde iade edebilirsiniz. Şöyle çıkartalım. Tek söylemiştim. Evet, biraz büyük bir kutuymuş. Arkadaşlar, Russell Westbrook logosunu anında birçoğunuz kesmişsinizdir. Jordan Why Not 0.6 yani 0.6. Gerçi noktayı şimdi Türkçe söyledim, İngilizce. <laughs> Buna çok takılıyorlar. Ben de bazen ne diyeceğimi şaşıyorum. Jordan Why Not 0.6 diyebiliriz veya 0.6. Modeli yani. Çok da bunun üstünde durmaya gerek yok ama işte bazı takıntılı insanlar oluyor. Mesela işte Nike diyorum. Abi onun gerçeği Nike bilmem ne falan. Nike diyorum. Nike neymiş bu oğlum? Nike onun gerçeği deyip <laughs> hiç kimseyi memnun edemiyorsunuz arkadaşlar. Ben de nasıl hissediyorsam, nasıl o anda aklıma geliyorsa söylemek istiyorsam o şekilde söylüyorum. Evet, yine tipik bir kutu. Bu şekilde son belki kaç ayakkabısı? Hatta belki hepsi olabilir. Şöyle bakıyorum çevremdeki ayakkabılara da. İlk ayakkabısı dışında galiba hepsi bu kutuyla geliyor. Yani bunu sevmiyorum. Farklı kutu tasarımlarını bence bizlere sunmaları gerekiyor. Şöyle sizlerle birlikte açalım. Evet, görebildiniz mi? Çıkartalım. 45 numara aldım her zaman yaptığım gibi. Ve evet, çok ilginç, farklı bir ayakkabı. Değişik. Çok değişik. Diğerini de çıkartayım.
Üstünde arkadaşlar fermuar var. <laughs> Gerçekten farklı. Dediğim gibi indirimden aldım. Yanlış hatırlamıyorsam 2400 civarına oldum. Alalı bir hayli oldu. En son şimdi bu videoyu çekmeden önce kontrol ettim. Baktım hala numara var ve 2400 olarak da sitede yine duruyor. İyi bir rakam artık, hani 2,5 seviyeleri, 3 seviyeleri bir ayakkabı için tercih edilebilir, alınabilir seviyeler. Maalesef şu anda o konumdayız. Hani 4'ler, 5'ler, 6'lar, 7'ler görüyorum arkadaşlar. İşte özellikle son zamanlarda Yeezy'ler alıyorum biliyorsunuz. İşte 6,5-7'lerden alıyorum. Onlardan satılıyor tekrar resell piyasasında. İşte istediğiniz Jordan marka model ayakkabılar 5000 liralar, 6000 liralar. Dolayısıyla bu rakam bence artık tercih edilebilir. Fena olmayan bir rakama dönüştü. Fakat dediğim gibi Why Not çok ses getirmeyen bir seriye dönüştü. Biraz da Westbrook'un kariyerindeki bu düşüş, oyunundaki kötüye gidiş muhtemelen etkiliyor. Yoksa eski modellere bakıyorum, eski ayakkabılarına bakıyorum. Gayet güzeldi. Hepsi çok tercih edilebilirdi ve benden en çok istenen, incelememi istenen ayakkabılardan biriydi. Ama bu öyle olmadı. Hiç hatta yani ses bile getirmedi, öyle söyleyeyim. Şimdi ise şuna detaylıca bakalım. Sizi ben yukarıya alayım. İlk izlenimlerimizi, fikirlerimizi paylaşalım. Sonra da çıkışımızı yaparız ve biliyorsunuz detaylı performans incelemesinde 2-3 hafta, bilemediğiniz bir ay içerisinde yayınlamış olurum. Bunlar için de biraz vakit geçirdikten sonra. Ayakkabılarımıza biraz daha yakından bakabiliriz. Şekil şemal olarak gerçekten çok ilginç arkadaşlar. Birçok da design detayı var ama nereye bakacağınızı ilk başta şaşırıyorsunuz. Benim en farklı bulduğum, dikkatimi çeken kısım alt kısmı oldu. Elime aldığım zaman ellerimi biraz acıttı. Çok tırtıklı, çok dışa dönük ve canavar gibi bir alt tabana benziyor. Muhtemelen öyle olacak. Dışarıda kullanabilirsiniz gibi düşünüyorum ilk bakışta. Gerçi biraz daha bakınca yumuşak olduğunu da görüyorsunuz ama yine de bu harika bir alt taban olduğu gerçeğini değiştirmez. Yastıklarımızı gösteren Air Zoom logosu yanda ve burada bir şimşek gibi çakmış. Arkada Jordan logomuz var. Evet, çok hoş, çok güzel gerçekten. Ortada hemen görüyorsunuz orta taban desteğimiz ve Westbrook logomuz. Çok kaliteli bir alt taban olmuş gerçekten. Ayakkabının en hoşuma giden kısmı alt tarafı oldu arkadaşlar. Design detayı olarak ortada yine bir Westbrook logosu var. Dikişli. Ortadan dikiş geçiyor ve burada nefes alması için deliklerimiz var. Tabi dizaynın en büyüğü buradaki fermuar kısmında. Bu gerçekten açılıyor mu? Evet, açılıyormuş. <laughs> Gerçekten kapanmıyor ama muhtemelen. Ve şuradaki ilginçliğe bakar mısınız arkadaşlar? Burada why not zero değil mi? OT Onyx why not bir şeyler yazıyor. Hepsinde why not yazıyor. Farklı farklı yazılar da var. Yani fermuarın devamı aslında şurada çok belirgin bir şekilde gözüküyor. Why not nokta 6 galiba. Why not soru işareti, ne yazdığını tam olarak I on X A M bir şeyler I am yazısını gördüm. Farklı farklı şeyler yazıyor ama çok ilginç olmuş. Yalnız bunu açtığım zaman, bir dakika. Açtığım zaman nasıl bağcıklarını bağlayacağım, <laughs> nasıl yapacağım bilmiyorum. Burası çok sıkıntılı bir durum. Burada cırt cırtlı bir yapı mı var? Yok, değişik bir yapı var arkadaşlar. Yani bu böyle egzantrik şeyler yapıyorsunuz da bunu oyuna etki etmesi biraz sıkıntılı oluyor. İçerisi bayağı karmaşık duruyor. Neyse, şimdi dizayn detaylarına bakalım. Logomuz var. Jordan logosu arkada. Hem Jordan hem de Westbrook logosu. Hemen altında not yazıyor ve soru işareti neden olmasın şeklinde. Ve çok ilginç bir dil yapısı. Fake ayakkabılarda olan tarzda hiç üstüne dikmeye bile uğraşmamışlar. Süngeri olduğu gibi göstermişler. Dilde bir Jordan logosu. Şöyle içine bakalım. İçinde ne var? İçine de kağıt koymuşlar. Normalde karton koyarlar. Ya bilmiyorum, Nike da çok bu ayakkabının üstüne gitmedi gibi hissediyorum arkadaşlar. Reklam olarak diğer oyuncularda çok giyilmedi. Westbrook'un düşüş gösteren performansıyla çok etki ediyor. Altta ise bir Jordan logomuz var. Diğer teki de aynı mı diye bakıyorum. Evet, 3 aşağı 5 yukarı tekler aynı. Bazı ayakkabılarda biliyorsunuz farklılıklar olabiliyor. Bunda ise farklılık yok. Hemen ağırlığına bakalım. Kaç grammış onu merak ettim. Çok hafif değil, çok da ağır değil. Ortalama bir ağırlığa sahip olacak herhalde. 420 yani çok, bakın 419. Bazen teklerde birbirinden farklı oluyor. Birkaç gram oynayabiliyor. Şöyle çıkartayım. Çıkarttığım anda zaten etiketiyle geldi. Evet, şurada da kalmış. Kağıt konulmasını da hiç sevmem normalde. Evet, bakın 423 gram, bir 3 gram falan, evet, diğerlerinde de 5 grama yakın oynayabiliyor. Dediğim gibi çok hafif değil ama ayakta da ben çok ağır hissettireceğini düşünmüyorum şahsen. Üst kısmı çok farklı. Alt kısmı her ne kadar güzel olsa da üst kısmına aynı şeyi söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Şu içeride kullanılan materyal gayet hoş duruyor. Kalın, güzel gözüken ve hem şekil şemal olarak da keyifli duran bir bölüm. Aynı zamanda burada kullanılan tüylü nubuk kumaşı da oldukça güzel. Yani bu fermuarın çevresinde kullanılmış olan nubuk. Ama şuradaki yapıyı pek beğenmedim. Çok dandik ve sizi tutacakmış gibi hissettirmeyen, ince, transparan, içini gösteren bir pencere var. Burada dikkat ederseniz bağcıkların geçtiği ve aşağıya doğru inen turuncu turuncu halatları görebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda şöyle elimi sokmaya çalışayım. Evet, elimi de görebiliyorsunuz. Burada ayakkabının iç teknolojisine tamamıyla bakabiliriz. Şunu ben biraz yavaştan da açmış olayım. Evet, ayakkabının içinde görüyorsunuz arkadaşlar. Delikli mesh dediğimiz birçok ayakkabıda kullanılan yumuşak hava alabilir kumaş var. Direkt olarak bu dile dikilmiş. Bu dili çok fazla oynatmayacak. Fakat içeride yapılar çok karışık duruyor. Bilmiyorum sizlere de öyle geldi mi? Özellikle bu bağcıkların geçtiği ve dibe doğru uzanan halatlar. Yani burada adam akıllı sıkmak etmek zor olabilir. Ayrıca arkaya doğru gidildiğinde ayakkabının içinde bölümlendirilmiş bir kısım var. Buradan da bağcıklar geçiyor. Hatta ekstra bir delik de koymuşlar.
Yani çok değişik geldi açıkçası. Çok rahat edebilir miyim ona emin değilim. Bağcığı bir kaçırdığınızda onu toparlaması da zor olabilir. Tabii ayağımıza giydiğimiz zaman bunu daha net, daha detaylı göreceğiz. Arkadaki aşil yastıklamaları, pedlemeleri fena durmuyor. Çok aşırı kuvvetli değil, aşırı güçsüz de gözükmüyor. Gayet ideal olacak. Size bakalım 45 numara bana nasıl olacak onu merak ediyorum. Son ayakkabılarda hafif uzun gelebiliyordu. Bunda da aynı şekilde olacak mı? Yan tarafa yapacağınız hamleler nasıl olur? Şu an aklıma o geliyor ama ayakkabı yana doğru da böyle ufak bir genişlemeye sahip. Şu dediğim gibi üst kısım bir tuhaf olmuş ama yani farklılık yapmak açısından da tercih etmiş olabilirler. Çok benlik değil. Sizler ne diyorsunuz? Beğendiniz mi? Onun dışında şu ön kısımlar ve parmağınızı tutacak ekstra katmanlar güzel gözüküyor. Ayrıca alt tabanında yukarı çıkması ve şurada şöyle bir boşluk bırakarak yapmış olmaları bayağı hoş. Dediğim gibi buradaki plastik de ciddi ciddi kaliteli ve güçlü duruyor. Arkaya doğru baktığımız zaman bu topuk bölmesi keyifli ve şurada da yine kaliteli, tüylü bir kumaş. Güzel. Giyip çıkartırken şuralardan tutup rahat bir şekilde giyip çıkartabilirsiniz diye düşünüyorum. Ayağıma giymek için de sabırsızlanıyorum. Şimdi ayağımıza giyelim. Ayakta da ilk fikirlerimizi nasıl, rahat mı, sıkı mı, yastıklaması hissedilebilir halde mi? Bunlar ayağa giyince belli oluyor biliyorsunuz. Ondan sonra da çıkışımızı yaparız. Evet arkadaşlar, şimdi deneyelim bakalım giymesi etmesi nasıl. Çok karışık, çok değişik iç kısmı.
İsmi neydi?
Westbrook'un ayakkabısı Why not zero 6.
Hmm.
Evet. Şimdi mesela bağcıklar nasıl bağlanıyor?
Takip edemiyorum.
<laughs> Artık sen şey yaptın zaten, bıraktın o işleri. Şuralarda mesela bir değişik bir his oluştu. Şöyle hızlıca bir bağlayayım ilkini.
Fermuar hissediyor musun?
Fermuarın sanki şu kısmı hissediliyor gibi geldi. Buradan da herhalde şöyle çekiyorsun. Zaten fermuar şu kadarlık. Buradan sonra baksana why not falan yazıyor şuralarda.
Aa,
Sanki her yer fermuarmış gibi. Ben de öyle ilk bakışta öyle anlamıştım ama. Şunu bakalım giyelim. Çok açmadan direkt giydim arkadaşlar. Bu arada çok zor giyilmiyormuş. Ve çok da rahatsız değilmiş arkadaşlar. Biraz şöyle ön kısımda bolluk var. Yani bu toe box diye geçer. Parmakların bulunduğu ön kısım. Rahat açıkçası. Oo, yastıklaması falan da çok iyi. Beğendim ya. Ayaktaki hissi çok güzel.
beklersen çok iyi.
Değil mi? Ayakta nasıl gözüküyor sence? Arkadaşlar çok beklentisiz olmanın <laughs> yine güzelliklerinden birini yaşıyorum. Cidden ayakkabı bayağı rahat. Bileklerimin çevresinde de bu aşil yastıklamaları çok güzel hissettirdi. Sadece biraz bol duruyor. Onun için de yapmamız gerekenler şu arkadaki bağcık deliğini de kullanmak. Bunu çok bağlamadım gerçi de. Şurada göstereyim. Arkadaki bağcık deliğini kullanıp runner's loop denen bir şey var. Buradan çıkıyorsun, buna giriyorsun. Aynı şekilde burada yuvarlak yapıp birbirlerinin yuvarlaklarından çekiyorsun sonra. O da farklı bir videoya kalsın. Koşu ayakkabılarında gösteririm onu.
Şöyle. Çok iyi ya. Ayakkabının altı arkadaşlar sizi böyle hoplatacak gibi zıp zıp hissettiriyor. Çok rahat, çok hafif. Ayakta bayağı hafifmiş bu arada. Hani çok aman aman çılgın derecede hafif bir ayakkabı olmasa da çok havadar duruyor. Direkt hissedebiliyorum buradan ayağımın hava aldığını. Performans incelemesi için heyecanlandım. <laughs> Açarken çok performans incelemesini düşünmemiştim ama ayağıma giyince şu an cidden iyi hissettirdi ve keyifli duruyor. Bekleyişte kalın diyorum. Ben de bir an önce performans incelemesini çekeyim, hemen sahaya gideyim istiyorum. Evet, o yüzden ayakta denemek önemli. İlk hislerim bu şekilde. Ben bu kargo açımlarının bu yönünü çok seviyorum. İlk açıyorum böyle hani fikirlerimi beyan ediyorum ya, sizler nasıl ilk gördüğünüzde de o tepkileri veriyorsunuz muhtemelen. Ya ayakkabıyı beğenmiyorsun, çirkin geliyor ama ayağını bir giyiyorsun, bir anda fikrin değişiyor. Kutu açımlarının güzelliği bu bence. Evet, kendimi de bu şekilde görüyorum arkadaşlar. Şöyle tepeden de çok çirkin bir görüntüsü yok. Güzel, şu iç kısmının görüntüsü şöyle yana doğru ayaklarınızı büktüğünüzde gayet güzel gözüküyor. Ayağa kalktığınızda da tepeden de keyifli bir görüntü mevcut.
Kargo açımımızı bu şekilde sonlandırabiliriz. Detaylı performans incelemesi için bekleyişte kalmayı unutmayın. Onun için de yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Abone olur, like atar ve yorum yaparsanız sevinirim. Sizler beğendiniz mi? Ayakkabı hakkındaki yorumlarınız, düşünceleriniz nelerdir? Yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki defalarda görüşmek dileğiyle. Ayakkabı Dahisi bugünlük out.